Merhaba dostlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Benim adım Bera Özgür. Yeniyim ben. İlk olarak Brawl Stars'a giriyorum hemen. Ben daha çocuğum. Pip pip. Yükleniyor arkadaşlar. Benim hesabım dandik demeyin. Bekleyin. Şöyle önce ücretsiz şey açak. Girmiyor. Ha, girdi. Hediyelere gelecek. Yılbaşı hediyeleri. Dit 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 dit. Arkadaşlar gene altın yavaşça oluyor. Oyuncu simgesi alınmış.
Rare.
Arkadaşlar böyle kaldı. Şu altın. Karakter geliyor. Ne geliyor? Ne geldi? Göremez. Bu kim lan?
Testing 1, 2, 3. Testing.
Ben bu bende var diye biliyorum. Çocuğum bende bu var. Miko var. Miko. Tuncu hediyeyi de alıyorum. Arkadaşlar herhalde tekrardan aldım ya. Ender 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 Ender. Yeni savaşçı ne alakaysa arkadaşlar. Yeni savaşçı değil gerçekten. Bende vardı bu. Bakın Miko. Şöyle göstereyim.
Yeah, got your guts on tape.
Sakçı.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Şöyle. Tamam, bitti.
Countdown to chaos.
Yeni etkinlikleri açalım. Biliyorsunuz artık böyle şey. XP var. Artık bunlar XP.
Görevler. Bip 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 piu bip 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 piu piu bip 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 piu piu bip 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 piu piu bip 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 piu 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 piu. Şaka yaptım tabii ki de. Şunu bunu oynayacağız.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Bip piu bip bip piu bip gam bip gam bip gam bip gam. Berra. Evet,
Testing 1, 2, 3. Testing.
Rather Gang.
Yes.
Bence imzatında Batman kafamızı yakalayacak. Arabayı berden aldıracak. Maymun savaşı. U A A. Baba.
Yeah, go ahead, just keep laughing.
Öldük. Dit düt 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 düt. Arkadaşlar gol yedik.
Hello, my good fellas. Oh, oh,
Çok güzel. Bir şey vuruyor.
power.
Ya ne yapıyorsun ya? Safira. Yine işte neyse uçamadım. Öldük ya, kaybettik. Biz de bu kadar vurmaya yer kırılacak.
Hello, my good fellas.
Uy, XP geldi. Az XP geldi lan ilk defa. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi karakterle oynayayım? Arkadaşlar. Ne? Efsanevi mi? Şunu siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ne efsanevisi? Allah'ım Colette'im yok la. Colette. Lan. Ha Colette. Ne? Bu ne lan? Bu oyun beni çıldırtacak. Ne? Arkadaşlar bayılmak üzereyim. Arkadaşlar ne oluyor lan? Arkadaşlar oyunda bir şey oldu herhalde. Oyunda ilk defa böyle bir şey gördüm. Oyunda çok manyak şeyler oluyor.
Şu korktum lan. Arkadaşlar çok değişik. Nasıl efsane bu ya? Destanslı karakterlerime efsanevi diyor. Bir dakika lan. Bu da destanslıydı. Çünkü benim destanslım yok. Bu destanslıydı Janet. Janet destanslıydı. Belle destanslıydı. Colette destanslıydı. O ne oldu? Siz beni manyak mı sanıyorsunuz? Çok korkuyorum lan. Bu bile Corleus. Corleus bile ya. Corleus biliyorum ben destanslıydı ya. Efsanevi. Arkadaşlar zaten burada hiç destans yok hayatta ya. Hayatta hiç destans yok herhalde artık. En iyiler efsanevi herhalde. Artık. Ne oldu bu oyuna? Lan! Arkadaşlar burada basılacak bir yer vardı. Eminim ben bundan. Lan. Arkadaşlar. Doğru böyle bir şey yapıyorum ya. Evet tamam gel. Şurada.
Time to brawl!
Şuraya Supercell. Oğlum Supercell. Buradan bildirim gelmiş. Gün önce, bir hafta önce mi? 2 ay önce. Ay, bir ay önce. 4 ay önce. 4 ay önce bu da. 4 ay önce. 4 ay önce. 4 ay önce. Reddet. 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 Oğlum ne olmuş buna? Bunda destansı yok.
Getting rid of the bugs.
Kafam gitti lan.
Arkadaşlar bana bir şey oluyor lan. Arkadaşlar böyle bir şey hayatımda olmadı. Oyunda destansı yok. Benim bana bir şeyler oluyor. Oyunda tek destansı var herhalde ya. Ay. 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 Kendimi çok kötü hissediyorum. Ah. Neyse neyse. Şimdi arkadaşlar videom bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz diliyorum. İyi geceler. Sevgiyle kalın.